Göster bakalım.
Heh, şimdi nereden başlıyoruz?
Buradan göster.
Ee, yok, şu, şu şeyi diyorum. Buradan başlatacağız ya.
Kumandayı bırak. Kumandayla ne, ne işin var?
E şununla buradan basıyoruz ya.
O televizyon kumandasıyla ne işin var? Hem satranç oynuyorum diyorsun hem göster diyorsun.
İyi tamam tamam. İyi, iyi tamam tamam peki.
Allah Allah.
Tamam ha tamam.
İyi, bravo. Şaka gibi değil mi bu?
He.
Bravo. Gel bakalım buraya fare.
Ha.
Buradan kapı.
Nereden kapalı şunu?
Evet, çarpıyı madem kazanmışım bu oyunun sonunu geç.
Ha.
Heh, buradan buraya gel.
Ha, burası.
Aynen, he, başlangıç.
Ha.
Güzel. İyi, umarım dediğin kadar vardır yani.
Var tabii var tabii ha.
Kaliteli o, o, o oyun yani.
Ha. Ondan sonra nereye basacağım? Buraya, buraya mı?
İyi göster. O geri tuşu bak. Türkçe geri yazıyor.
İleri buraya basacağım.
İ, ileriye başlayacaksın.
Ha, ha.
Aynen.
Ha bak böyle oynadı. Bak bak.
İyi, bravo.
Gör ha. Ha. O da öyle oynadı ha.
Ha.
Allah Allah.
Aynen. İyi, hadi bakalım.
Ha, hadi.
Bir de bu bilgisayar teknolojisinden anlarsan, kendi oyunlarını kendin kaydetsen daha güzel olurdu.
Ha. Bunu işte işte. Tamam. Bak. Çok enteresan oyun oldu ha.
Ben de projelerimi gerçekleştirsem.
Bak.
Bu şu anki normal standart açılış.
Ha.
<clears throat>
Bak.
Evet, güzel. Nizami oynamış.
Ha.
Bak bu Fransız, bak bu.
Ha.
Aynen.
Bak.
İyi, bravo.
Ne yaptı? Benim piyonuma bas.
Ah, piyonuna bastı ama şu an oyun ortası bu.
Ha, oyun ortası. Ha, bak.
Tamam. E bunda bir şey yok gibi.
Ya sonuna bak oyunun.
İyi, sonunu görelim bakalım.
Allah Allah, birazcık sabırlı ol ha.
İyi, hadi bakalım. Tamam.
Tabii baştan böyle oluyor oyun işte. Ha. Bak işte buraya kadar bir şey yok.
He. Tamam. Atları almışsınız, değişmişsiniz.
O öne geçti bak.
Öne geçti.
Ha bak buna rağmen oyunu nasıl kazandım işte bak.
Bir, bir piyon öne geçti aynen.
Bak ha bak. Bak işte.
Hmm, geri aldı. Sen veziri açmaza aldın.
Böyle oynadım.
O piyon sürdü.
Ha bak. Şeyime bası.
Sen aldın. O da aldı. Vezir çıktın.
Bak o piyona göz diktim anladın mı?
He, buradaki piyona. Evet, şahın oradaki.
Ha.
O atı, atına bastı.
O da bak. Atma bas. Bak bir dakika.
E, e, enteresan ama buradan da kalene bastı bak.
Ya ben onu görmemişim bak. Buna rağmen oyunu kazandım bak.
Aa, o ona rağmen oyuna kazandın.
Bak onu kaleme bas, hem atma hem kaleme. Buna rağmen işte onun için enteresan diyorum bak. Ya ben onu görmemişim bak.
Ha.
Bak.
Oh, anladın mı? Şah, bak buna rağmen oyun kazandım bak.
Wow.
Bak kaç puan? beş puan mı öne geçmiş o.
Evet.
Bak ben işte buna rağmen oyun kazandım bak.
Wow.
Ya.
Bravo. Orada piyonlarla topladın, eşitledin.
Bak.
Geçtim buraya.
Buna rağmen oyun kazandım bak.
Oraya geldin. Piyon sürdün.
Bak.
Orada vay vay vay.
Buna rağmen oyun kazandım bak. Demek ki bu satranç ben çok o hata bak hatamı ta, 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 telafi ettim bak.
Nasıl bir oyun yaptıysan artık. Bak oradan piyon alıyor bak.
Ha.
Ha. At, at çıktı. Ha, bak buradan da piyonla basmış.
Ha, bak.
Bak onu buradan korumuşsun, iyi, bravo.
Ha.
O da kale bastı. Kaleyi aldı.
Bak buna rağmen bu oyunu nasıl kazandım bak şimdi.
Sen sen de taş da kalmamış hayret.
Bak kayıp olmama rağmen.
Şah da sürmüşsün.
Ha.
Evet.
Bak hala bak kaç puan, kaç puan önde bak hala bak.
O, o oyunlara çıkıyor. Evet.
Buna rağmen.
Zamandan döndü.
Ha bak buna rağmen bu oyunu kazandım işte bak.
Buna rağmen Allah Allah.
Ya. Bak.
Bak.
Bak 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 bak. Satrançı enteresanlar bak.
Vezirine basıyor bak fil korumasında.
Biliyorum biliyorum işte bak. Bak. Buna rağmen bak.
Buraya gitmişsin.
Bak.
Ya sen de onun filine basmışsın.
Ya ya bak işte bunun en güzel hamlem bu oldu işte.
Ha.
Ondan sonra toparlayamadım. Bak, bak şu anda bak dört, dört puan mı önde benden?
<clears throat> Şu an senden dört puan önde. Evet.
Bak. Ha, öyle oynadı bak. Öyle oynadı bak şimdi.
Tamam.
Yani bak kalesine bastım bak.
Ha, güzel. A, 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 atlan e, hem filine hem kalesine basın.
Hem kalesine hem de buradan böyle bak. Bak gördün mü oyunun güzelliğini bak ben.
Aynen. İki a, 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 at sayesinde kazandın galiba.
Güzel, güzel diyorum. Ama o da benim vezirime bastı bak gördün mü?
O da ooo bravo.
Bak.
Ama aslında vezirine bastı ama hata yaptı. Bak o
Alamam, kale var. Kalesi var, alamıyorum bak.
ha, bravo.
Ya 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 bak buna rağmen oyunu nasıl kazandım bak.
Onu bile doğru yapmış. Evet.
Şimdi gör bak.
Bravo.
Buna rağmen oyunu nasıl kazandım bak.
Aa güzel, evet. Şahın koruması, atın korumasında fili gömdün aynen. Hem kalesine bastın hem vezirine.
Ya. Gördün mü?
Bravo.
Oyuna bak.
Oo, o da senin atını aldı.
Ya öyle bak şey bak.
Wow.
Ha.
Sonra sen de bu kaleyi alsaydın.
Ben ne yapmışım bak. Daha da farklı bir oyun.
Ha, daha farklı şey yaptın. Bak bu kalesi boşta oysa.
Bak şaşır.
Şah çekmişsin hayret.
Bak.
Bak şimdi.
Aa.
Bak, çok enteresan oyun oldu ya. Bak.
Buradan aşağı çektin. Kalesini bile almamışım bak.
Ama dur şimdi bak. Oraya geldi bak şimdi. Bak şimdi buradan vezir çektim bak.
Buradan vezirine bastın.
Ha, bak.
Oha. Bu da.
Dinle şimdi.
O, o da.
Ah veziri.
Oo.
<laughs> O zannet zannet.
Ha. E, enteresan dediğim bu yani.
Ya, e, işte enter, gerizekalı gibi bir şey yaptı işte. Oynadı bak.
Ha.
Veziri, vezirini verdi yani bak. Enteresan daha ne olsun.
Ha. Gerçi bu kaleyi de unuttum. Doğru doğru. Ha. Ha.
<laughs> Enteresan tabii bak şimdi.
Bravo.
Ha. Ha.
Bakalım ondan sonra tabii küt küt indir.
Ha.
Ondan sonra. İyi, bravo. Almamışsın onu. Ee, sıkıştır. Oh. İyi o, o oynamışım. Bravo.
Şah çekti.
Aynen.
İşte onu diyorum sana. Ha. İyi oynadım ya. Ha, bak.
O onu da sür. Hmm.
Bak bunlar hep ben o oyunları seyrede seyrede bak bak nasıl.
O, iyi öğrenmişsin.
Bak bak.
Aynen, bravo.
Bak bana onu çekti bak. Çek.
Ha.
Bak.
Tak.
<laughs> Ve ve
Yani amma diyorsun. Burada zaten vezir çıkacak.
mecburen onu nasıl çıkacağım diyorum, anladın mı? Sen ona ha.
Aynen tabii. Ha.
Ha, bak bir de şah çekiyorum.
O.
Anladın mı?
Aynen.
Bak oyun hakikaten enter, enteresan oldu ya.
İyi, bravo.
Bak. Bak.
Ha. Ondan sonra bak hala oyunu bırakmıyor terbiyesiz bak.
Bak. Ha, bak.
O bir tane daha çıkmadı değil mi?
Bak. Anladın mı? Oyun gerçekten enteresan oldu bak.
Oo, o da da umruk. Onu çıkartma bile, bravo. He, oradan çıkar, bravo. Hiç acıma, aynen. He. O da oradan çıkıyor, onu da oradan.
Bak şimdi.
Bak bunu bile şey yapmam.
Alsın alsın bak ikinci vezir çıkıyorum ben.
Aha.
O analı aklı sıra bak ben ikinci veziri bak.
Oh.
Ha, onu alsan olur.
Bravo.
Ha, bak ondan sonra ne yaptım bak.
Ha.
Ha, bir mat oldu işte.
Bravo.
Peki <laughs> anladın mı?
Ha.
E,
Re rezil kepaze oldu aynen.
e, enteresan oyun olmamış mı?
O, hayır. O, o, o oldu diyorum.
Ya anladım, oyun enteresan değil mi diyorum ben.
Enteresan aynen.
Ya gördün mü?
Bravo.
<laughs>
Sende de hep bu enteresanlar var. Böyle kumandayı bilgisayar parçası gibi kullanman da enteresan. Do doksanlı yıllar gibi.
Oldu, oldu.
Oyunu.
Aynen.
<laughs> Evet.
O kreatif ses kartının vardı.
Evet.
Kreatif C D ROM'um vardı.
Oldu, oldu, oldu. Ben, ben satranç dışında başka bir şeyden anlamıyorum. Ama bu oyun güzeldi ama hadi teşekkür ederim.
Aynen. Evet, güzel.
Hadi, hadi, hadi güle güle.
Evet, bravo. Teşekkürler.
Ha, kapat git hadi.
Aynen. Bak Fransız'ı yenmişim bak.
Fransız mıymış?
Evet bak. Zaten lakabı da uyuyor.
Ha, oyun incelemesine bakalım bir de.
Bak. Le sap. Bak ha.
Bir de oyun incelemesine bakalım.
Sapmış bu.
Ha.
Sap oldu.
Oyun incelemesine bakalım. Bak.
İyi, bravo. Bak senin hiç büyük hatan yok. Onun iki tane büyük hatası var bak.
Çok iyi benim iki, onun bir.
Ee, po.
Ondan sonra iyi bende yirmi üç, onda on altı.
Aynen.
Filan bak kaçı neyse.
on altı değil, o on diyor.
Bak iki bir kat ha.
E, e, en iyi on altı diyor. Aynen doğru. Sen en, en iyi bakmışsın.
Ha, bak ne diyor?
Evet.
Çılgın bir oyun ve sonunda kazanan siz oldunuz.
Çılgın oyun evet. Sonunda kazanan siz.
<laughs> Ha, ha, ha.
Bravo. Aynen. Teşekkürler. İyi tak.
Tamam. İyi hadi bakalım tamam.
İzleyenler kazandı seni. Aynen.
<laughs> Ya Fransız mıymış bu?
Senden bayağı ders alır.
Ha, le, ha, le sap diye, evet sap.
Fransız e, evet. Aynen sap le sap bak.
<laughs> Ya Fransızmış.
Bravo. Aynen. İyi, gece gündüz satranç oynuyorum, bize video çıkarıyor valla, bravo.
Evet, tamam.
Evet.
Oğlum.